Herkese merhabalar. Bu dersimizde ondalık gösterim problemleri çözmeye çalışacağız. Biliyorsunuz önceki derslerimizde neler gördük? Ondalık gösterimlerle ilgili 4 işlemi gördük. Onun haricinde tahmin, yuvarlama konularını gördük. Kolay bir şekilde 10, 100, 1000'in katlarıyla bölme ve çarpmayı gördük. Dolayısıyla artık ondalık gösterim problemleri çözmeye hazırız. O zaman şöyle bir ondalık gösterim problemlerine bakalım. Birinci soruyla başlıyorum. Ahmet ve 3 arkadaşı sinemaya gidecekler ve biletlerin parasını Ahmet ödeyecektir. Toplam 67 TL ödediğine göre kişi başı bilet fiyatını bulalım demiş. Şimdi Ahmet ve 3 arkadaşı diyor. Ahmet bir kişi, 3 arkadaşı daha 3. Yani toplamda 4 kişilik bilet alacak değil mi? Peki toplam kaç lira ödemiş? 67 TL ödemiş. Dolayısıyla ben ne yaparım? 67'yi eğer 4'e bölersem kişi başı bilet fiyatını bulabileceğim. 6'nın içinde 4 bir defa. 1 kere 4, 4 çıktı. 2 kaldı. 7'yi aşağı indim. 27'nin içinde 4, 6 kere 6 kere 4, 24, 3 kaldı. Şimdi buradan sonra ne yapıyordum? İşlemi devam ettirmek için buraya bir 0, buraya bir virgül koyuyordum değil mi? 30'un içinde 4 kaç defa var? 7 kere 4, 28 değil mi? 28. Şuradan çıktı. Şöyle devam edeceğim. 30'dan 28 çıktı. 2 kaldı. Yine işlemi devam ettireceğim. Buraya 0 koyacağım. Artık buraya bir şey koymayacağım. Çünkü zaten bir tane virgül koydum. 20'nin içinde 4 kaç defa? 5 defa. 5 kere 4 20. Sonuç sıfırlandı. Dolayısıyla kaç çıktı? 16 tam %75. Yani 16 TL 75 kuruş vermiş kişi başı bilet fiyatına demiş olduk. İkinci soruya geçtim. Bir sakızın 1,25 TL olduğu bir marketten 7 adet sakız alan Bilge markete 10 TL ödemiştir. Para üstü kaç TL geri alır? Şimdi öncelikle bir sakız 1 TL 25 kuruşmuş. 1,25 TL de diyebilirim. Şöyle yapalım. O zaman 1,25 TL ise tanesi 7 adet aldığına göre ne yaparım? 7 ile çarparım değil mi? 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 2 14, 15, 16, 17. 17'nin 7'sini yazdım. Elde var 1. 7 kere 1 7. 1 de elde vardı 8. Peki sonra ne yapıyorduk? Ondalık basamak kadar buradan ayırıyorduk değil mi? Virgülü sağa koyuyordum. Sonra ne yapıyordum? 2 basamak var. 1, 2. Buraya kadar geldim. Dolayısıyla 8.75 TL tutmuş sakızların fiyatı. Peki Bilge Market'e kaç TL ödemiş? 10 TL ödemiş. O zaman ne yapacağım para üstünü bulmak için? 10'dan 8.75 TL'yi çıkaracağım değil mi? Para üstünü öğrenmek için. Ne yapıyorduk? Şurada her doğal sayının sağında bir virgül vardı. Bu çıkarma işlemini yapabilmek için Şuraya sıfırları koydum. Şimdi sıfırdan 5 çıkmaz. Tabi buradan gideceğiz. Şuradan, şurada da yok. Buradan, burada da yok. Şuradan bir onluk aldım. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Şurada 9 kaldı. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. Peki burada da 9 kaldı. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. Dolayısıyla para üstü 1,25 TL tutmuştur deriz. Diğer sorumuz şöyle. Birer kenar uzunlukları 2 tam %25 cm olan kare ve eşkenar üçgenin çevre uzunlukları farkı kaçtır? Şimdi bir kare varmış ve bir eşkenar üçgen. Kare ne demek? Bütün kenar uzunlukları aynı değil mi? Eşkenar üçgen de aynı şekilde. Bütün kenar uzunlukları ayrı. Aynı. Şimdi bunların birer kenar uzunlukları 2,25 cm. Bunun da 2,25 santimetreymiş. Şimdi ne diyor? Eşkenar üçgenin çevre uzunlukları farkı. Bunların çevresini hesaplamak için ne yaparız? Bunu 4 ile çarparım değil mi? Bunu ise 3 ile çarparım. Çünkü 3 kenar var, 4 kenar var. O zaman yapalım. Şimdi karenin çevre uzunluğunu bulmak için ne yapacağız dedik? 1, 2, 3, 4 adet kenarı var. Yani 2,25 çarpı 4 yapacağım. Dolayısıyla çevre uzunluğunu bulmuş olacağım. 4 kere 5 20. 20'nin 0 elde var 2. 4 kere 2 8 9 10. 10'un 0 elde var 1. 4 kere 2 8. 1 de elde vardı 9. Şimdi ayırırken ne yapacağım? Bakın ondalık kısmında 2 adet basamak var. O zaman virgülümü aldım 1, 2. Dolayısıyla şuraya koydum. O zaman karenin çevresi kaçmış? 9 santimetreymiş toplamda. Şimdi eşkenar üçgenin de çevre uzunluğunu bulalım. 2,25 çarpı 3 yapacağım değil mi? 1, 2, 3 kenar var. 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6, 1 elde vardı 7. 3 kere 2 6. Yine ne yapacağım? Ondalık 2 adet basamağı var. O zaman buradan virgül aldım. 1, 2 basamak sola kaydırdım. Dolayısıyla ne oldu? 6 tam %75 santimetrede eşkenar üçgenin çevresi olmuş oldu. Peki ne demiştik? Çevre uzunlukları farkı. Bu karenin çevresi, bu eşkenar üçgenin çevresi farkını soruyor. O zaman 9'dan 6,75'i çıkaracağım. Ne yaparım? Şöyle şuralara yine 0 eklerim. Çıkarma işlemimi yapabilmek için. O zaman 0'dan 5 çıkmaz. Buradan, burada yok. Buradan aldım. Buraya getirdim. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. Virgülümü koydum. Burada ne kaldı? 8 kaldı. 8'den de 6 çıktı. 2 kaldı. Dolayısıyla ikisinin farkı da ne oldu? 2 tam %25 santimetre olmuş oldu.
Diğer soruma baktım. Tanesi 7 tam %25 TL olan kalemlerden 12 adet ve tanesi 9 tam onda 2 TL olan silgilerden 15 adet alan bir toptancı bu alışverişe toplam kaç TL öder, bunu bulacağız. Şimdi ne yaparız? 7 TL 25 kuruş diyebiliriz. Tanesi 7 TL 25 kuruşmuş. 12 adet almış. O zaman ne yapacağım? İkisini eğer çarparsam kalemlere toplamda kaç para verdiğini bulurum değil mi? O zaman 7,25 ile 12'yi bir çarpalım. 2 kere 5 10. Elde var 1. 2 kere 2 4. Elde 1 vardı 5. 2 kere 7 14. Burasını hep 1 ile çarpıyorum. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. 1 kere 7 7. Şimdi topluyorum. 0 5 5 daha 10. Elde var 1 buraya ekledim. 5 2 daha 7. 1 7 daha 8. Sonra ne yapıyordum? Şuradaki ondalık basamaklar 2 tane. Dolayısıyla buradan aldım. 1 2 buraya koydum. Dolayısıyla kalemlere 87 TL ödemiş toplamda. Bakalım şimdi tanesi 9 tam onda 2 TL olan silgilerden de 15 adet almış. O zaman ne yapacağım? 9 tam onda 2 TL ile 15'i çarpacağım. 5 kere 2 10, elde var 1. 5 kere 9 45. Bir de elde vardı 46. 1 kere 2 2, 1 kere 9 9. Topladım. 0, 6, 2 daha 8, 4, 9 daha 13. Peki ondalık basamağı 1 adet, dolayısıyla buradan virgülü aldım. Buraya getirdim. O zaman silgilere de kaç para ödemiş oldu? 138 TL ödemiş oldu. O zaman ne demiştik? Alışverişe toplam kaç TL ödemiştir? Ne yapacağım? 138 TL ile 87 TL'yi eğer toplarsam sonucu bulmuş olacağım. 8, 7 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. Buraya ekledim 4, 8 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. Biri de buraya eklersem 225 TL ödemiştir toplam alışverişe. Beşinci sorumuz şöyle. 7 adet oyuncak bebeğe 295 TL 75 kuruş ödeyen İsmail Bey bebeklerin tanesine kaç TL ödemiş olur? Şimdi ne yapacağız? 295,75 7 adet olduğu için tanesini bulacağımız için ne yapacağım? 7'ye böleceğim. Bakalım ondalık gösterimlerde bölme işlemi nasıldı? Hem de bir pekiştirmiş oluyoruz yine. 29'un içinde 7 4 defa, 4 kere 7 28. Çıkardım. 9'dan 8 çıktı, 1 kaldı. Burası 0. 5'i aşağı indim. 15'in içinde 7 2 defa. 2 kere 7 14. Çıkardım. 1 kaldı. Şimdi burada bir virgül var ya, şu 7'yi aşağı indiğimde buraya da virgülü koymayı unutmadım.
17'nin içinde 7, yine 2 defa ilk kere 7 14. Burada 3 kaldı ve 5'i aşağı indim. 35'in içinde 7, 5 defa, 5 kere 7 35, 35 eksi 35 0, 0. Dolayısıyla bir adet bebek kaç TL'ymiş? 42 TL 25 kuruşmuş. Bu şekilde bulmuş olduk. Altıncı sorumuz şöyle. 4.75 litre süt 20 TL'dir. Buna göre 18 litre süt için tahminen kaç TL ödenir? Şimdi bu soruda ne var? Tahminen var. Tahminen ne demek? Yuvarla demek. En güzel bir şekilde, yani en uygun bir şekilde yuvarlayacağız. Şimdi burada 4.75 gibi sıkıcı bir ondalık gösterim var. O zaman ben onu ne yapayım? Bir tam sayıya yuvarlayayım ki şurada da 20 TL var ya, ona göre işlem yapabileyim. 4.75 litreyi yuvarlarken ne yapıyorum? Şuraya tam sayıya göre yuvarlayayım. Tam sayının yanındaki sayıya baktım. Yani onda birler basamağına 7 var. 5'ten büyük bir sayı. Dolayısıyla bunu ne yapar? Bir üst basamağa yuvarlar. 5'e yuvarlar. O zaman şimdi ne oldu? 5 litre süt 20 TL. O zaman ne yaparım? 1 litre süt ne kadardır? 20'yi 5'e bölersem eğer 1 litre sütün 4 TL olduğunu bulurum, değil mi? Buna göre diyor 18 litre süt için tahminen kaç TL ödenir? Dolayısıyla ne yapacağım? 18 ile 4'ü kolayca çarparım. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 1 4, 5, 6, 7. O zaman 18 litre süt için tahminen 72 TL gibi bir rakam ödeyebiliriz. Sorumuz şöyle. Efe markete gittiğinde yandaki çikolatalardan boyalı olanları seçmiş ve kasiyere 20 TL vermiştir. Kalp çikolataların tanesi 2,75 TL, kara çikolataların tanesi 1,25 TL'dir. Kasiyer 4 TL para üstü verdiğine göre üçgen şeklindeki çikolataların tanesi kaç TL'dir demiş. Şimdi bakalım, inceleyelim. Öncelikle 20 TL vermiştir diyor. Bununla bir işlem yapamayız. Çünkü öncelikle çikolataları hesaplamamız gerekiyor. Kalp çikolataların tanesi 2,75 TL'ymiş ve sadece boyalı olanları alıyor. O zaman kalp çikolatalardan 2,75 ise tanesi ve eğer 1, 2, 3 tane almışsa kaç lira ödediğini nasıl buluruz? 2,75 ile 3'ü çarparız, değil mi? 3 kere 5 15, 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 7 21, 1 elde vardı. 22, 22'nin ikisi elde var 2. 3 kere 2 6, 7, 8. Dolayısıyla ne oldu? Bu şekilde bir sayı bulduk ama ne yapacağız? Şu ondalık kısmını ayıracağız. Yani virgülü buradan aldım. 1, 2 buraya getirdim. Dolayısıyla ne oldu?
1,25 TL kart çikolataları için vermiş olduğu para. Şimdi ne yapacağız? Kare çikolataların tanesi 1,25'miş. O zaman 1,25 ile kaçı çarpacağım? Sadece boyalı olanları almıştı. 1, 2, 3, 4, 5. 5'i çarparsam eğer onlar için kaç lira ödediğini bulabilirim. 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 2 10, 11, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 5 kere 1 5. 1 de elde vardı 6. Yine iki basamak ayırıyorum virgül için. 1, 2. Ne oldu? 6,25 TL'de kare çikolatalar için verdi. Şimdi toplamda kaç lira ödedi? Şunlar için de verdi ama onu biz bilmiyoruz şu anda. Toplamda 8,25 artı 6,25 verdi şu ana kadar. 0, 5, 5 daha 10. 10'un 0 elde var 1, 2, 2 daha 4, 1 de elde vardı 5. 8, 6 daha 14. Şu ana kadar 14,50 TL vermiş oldu. Şimdi kasiyere kaç vermişti? 20 TL vermişti ve kasiyer ona 4 TL para üstü vermişti. Yani 20'den 4 çıktı, 16 kaldı. Aslında toplam çikolatalara 16 TL ödemiş. Ama bizim elimizde şu ana kadar kaç var? 14,50 var. O zaman ben 16'dan 14,50'yi çıkardığımda üçgen çikolataları toplam kaç TL verdiğini bulabilirim, değil mi? Çıkaralım. Şuralara 0 koydum. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 0'dan 5 çıkmaz. Buradan aldım 10'luk. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Virgülümü koyuyorum. Burada 5 kalmıştı. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı. Burası zaten 0. O zaman şu yeşil üçgen olan çikolatalara toplam 1,5 TL vermiş. Ama kaç tane almış onlardan? 1, 2 tane almış. Dolayısıyla o zaman 1,5'u da ne yapacağım? 2'ye bölersem eğer üçgen şeklinde çikolataların tanesini bulmuş olurum. 2'ye bölüyorum. Nasıl bölerim? Buradan şu şekilde birer tane kaydırdım. Bir işe yaradı mı? 15 bölü 20. Şimdi 15'in içinde 20 var mı? Yok. Dolayısıyla ne yapacağım? Şuraya bir 0, şuraya bir 0 koydum. Şimdi ne yapacağım? 150 TL'nin içinde 20'yi arayacağım. 7 kere 0, 0, 7 kere 2, 14. Çıktı. Kaç kaldı? 10. Devam ediyorum. Şuraya bir 0 koydum. 100'ün içinde 20, 5 defa değil mi? 5 kere 20, 100. 0, 0, 0. Dolayısıyla üçgen çikolataların tanesi neymiş? 0,75 TL, yani 75 kuruştur diyebiliriz.
Geldik 8. soruya. 8. soruda kolay çarpma işlemi var bakın 10, 100 ve 1000 ile. Ve sonra da burada çıkan sonuçları 100'e bölmemizi istiyor. O zaman hemen yapalım. Şimdi 145 tam 10'da 3 çarpı 10 diyor. Çarpmada ne yapıyorduk? Birer basamak bu şekilde sağa kaydırıyorduk değil mi? 10 ile çarpmada ne oldu o zaman? Burası 1453 oldu. Yani üçgenimiz 1453. Artı şimdi kareyi buluyorum. 2,75 çarpı 100. 2 sıfırım var. Dolayısıyla virgülümü 1, 2 basamak sağa kaydırdım. Yani ne oldu? 275 oldu. 275 artı, şimdi yuvarlağı bulacağım. Burada da 1000 ile çarpmış 0 tam 1000'de 602'ye. Ne yapacağım o zaman? Virgülü buradan aldım. 1, 2, 3 basamak sağa kaydırdım. Dolayısıyla ne çıktı? 602 çıkmış oldu. O zaman ne yapacağım ben? Bu işlemi 100'e böleceğim. Bakalım alt alta toplayalım. 1453, 275 ve 602. 5, 3, 5 daha 8, 2 daha 10. 10'un 0 elde var 1. Şuraya verdim 6, 7 daha 13. 13'ün 3'ü yine elde var 1. Buraya verdim 5, 2 daha 7, 7, 6 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Yine buraya verdim. Bu şekilde 2330 oldu. Şimdi ne yapacağım? 2330'u kaça böleceğim? 100'e böleceğim. Yine burada da ne var? Kolay yoldan bölme yapabiliriz. Ne yapıyorduk? İki basamaklı bir iki sıfırlı bir sayıya böleceğim. Dolayısıyla öncelikle ne yaptım? Sıfırlar gitti. Şimdi ona bölmek için ne yapacağım? Virgülü burada hayal ederek bir basamak sola kaydıracağım. Bölme işlemi olduğu için. Dolayısıyla ne oldu? 23 tam 10'da 3 olarak bulmuş oldum. 9. soru. Burada bir işlem vermiş. Bu işlemin sonucunu soruyor. Bakalım yine bölme işleminde virgülleri kaydırarak yapalım. Şimdi bunları aynı anda ne yapacağım? Sağa kaydıracağım virgülden kurtarmak için. 2 tam 10'da 8'e. Öncelikle bir basamak kaydırdım. Buraya geldi. Kurtulmadı değil mi? Dolayısıyla bunu bir basamak daha kaydırdığımda bunu ne yapacağım? Bu şekilde 0 ekleyeceğim. Yani ne oldu? 280 bölü 7 olarak kalmış oldu. Şuna bakalım. Bunu kurtardım. Bunu kurtarırken bunda herhangi bir kaydırma olmadığı için ne yapacağım? Buna 0 koyacağım. Yani 32 bölü 80 olmuş oldu. Artı. Burada 1, 2 basamak kaydıracağım. Burada 1 kaydırdım. Yine ikinci basamak için 0 koyacağım. Dolayısıyla bu da 72 bölü 90 olmuş oldu. Şimdi bu işlemleri yapalım. 7 ile şuradaki 280'i sadeleştiriyorum. Ne kaldı? 40 bölü 1 yani 40. Artı. Burasını 16 ile kaçla sadeleştirelim? Ya da burada 10 kalacak şekilde sadeleştirelim. 8 ile sadeleştirdim 4. 8 ile sadeleştirdim 10. Yani ne oldu? 4 bölü 10. Artı burasını ne yapalım? 9'larla sadeleştirelim. 9'la sadeleştirdim 8, 9'la sadeleştirdim 10. Yani pardon 8 bölü 10 olmuş oldu. Bu şekilde toplamak daha kolay artık değil mi? Bunların ikisini topladım. Burada 40 var zaten. 40 artı 4, 8 daha 12 bölü 10 çıktı burada. Şimdi 12 bölü 10 nedir? 1 tam 10'da 2'dir değil mi? Dolayısıyla ne olacak? 40 ile ben 1 tam 10'da 2'yi toplarsam sonucu bulmuş olacağım. 40 artı 1 tam 10'da 2 çıktı çünkü. Şöyle de yapabilirim. 40 ile 10'u çarptım. Sonra bunu ekledim. Bu şekilde de yapabilirdim. Şuraya bir 0 koydum. 0, 2 daha 2, 0, 1 daha 1, 4'ü aşağı indim. Bu şekilde ne oldu? 41 tam 10'da 2 olmuş oldu. Veya nasıl dedik? 10 ile 40'ı çarptım. 400. 412 daha ne oldu? 412 bölü 10 oldu. Ne dedim? 412'yi 10'a bölmek için virgülü buradan aldım. Bir basamak sola kaydırdım. Dolayısıyla yine 41 tam 10'da 2'yi bulmuş oldum. 10. sorumuz biraz daha kompleks bir soru. 3 adet şıkkı var. 3 ayrı soruya ayrılmış. Bakalım dikkatlice okuyalım. 200 gram mercimekten 3,2 litre mercimek çorbası yapılabiliyor ve tabağı 5 TL'den satılıyor. Bir tabakta 400 mililitre çorba olduğuna göre demiş ve 3 şıkka ayrılmış. Şimdi bilgileri verdi. Bakalım ilkinde ne soruyor? Tüm çorba satıldığında toplam kaç TL gelir elde edilir? Şimdi buradaki tüm çorbayı satmak için ne yapacağız bakalım. Ne kadar çorbamız var? 3,2 litre. Peki bunu ne yapıyoruz? 400 mililitrelik tabaklara bölüştürerek satıyoruz. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Bunu buna bölmem lazım ama öncelikle ne yapacağım? Bu litre, bu mililitre değil mi? O zaman 3,2 litreyi mililitre cinsinden yazmam lazım öncelikle. Ne yaparım bunu? 1 litre neydi? 1000 mililitreydi değil mi? Dolayısıyla bunu ben çarpı 1000 yapmam lazım. 3,2 çarpı 1000. Birinci sıfırda ne yaptım? Bunu buradan aldım. Sonra yanına 2 tane daha sıfır koyacağım. Dolayısıyla 3200 mililitre bulmuş oldum. Şimdi ne yapacağım? Bu 3200 mililitrelik çorba 400 mililitrelik tabaklara bölüştürülerek satılıyormuş. Dolayısıyla 3200 400'e böleceğim. Mililitreler gitti. Birer sıfır gitti. Birer sıfır daha gitti. 32 bölü 4 8. 8 kere 4 32. 0 0. Dolayısıyla kaç tabak çıkacakmış bu çorbadan? 8 tabak çıkacakmış. Peki bir tabağı kaçtı? 5 TL'ydi. Dolayısıyla 8 tabak 8 çarpı 5 eşittir. Ne olur? 40 TL'lik bir gelir elde edilmiş oldu. Şimdi birinci şıkkı çözdük. Bakın şimdi ikinci şıkta ne diyor? 1,5 kilogram mercimekten kaç tabak çorba çıkar diyor. Şimdi burada 1,5 kilogram Şuna benziyor değil mi? Yani 200 gramdan şu kadar çorba çıkıyordu. 1,5 kilogramdan diyor. Dolayısıyla ben öncelikle bu 1,5 kilogramı gram cinsinden yazmam lazım. Yine ne yapacağım? 1 kilogram 1000 gramdır değil mi? Bunu biliyorum zaten. Dolayısıyla bunu ne yapacağım? Yine 1000 ile çarpacağım. Birinci sıfır da şuradan kurtuldu. İki tane daha sıfır koyacağım. Dolayısıyla 1500 gram olmuş olacak. Şimdi 200 gramdan şu kadar çıkıyordu. 1500 gramdan ne kadar çıkacak acaba? Yani 1500 acaba 200'ün kaç katı? Bunu bulabilmek için ben öncelikle ne yapacağım? 1500'ü 200 grama bölmem lazım. Gramlar gitti, sıfırlar gitti, yine sıfırlar gitti. Ve 15'i 2'ye bölüyorum. Şimdi 15'in içinde 2 kaç defa var? 2 kere 7 14 değil mi? 14. Burada 1 kaldı. Buraya bir 0 koydum. Buraya bir virgül koydum. Ne yaptım? 5 kere 2 10. 0 0 kalmış oldu. Şimdi bu nedir? 1500 200'ün 7,5 katıymış. Dolayısıyla bu 7,5 katı eğer şu 3200 mililitrelik mercimekle çarparsam ne olacak? Toplamda ne kadar mercimek çıkabileceğini bulmuş olacağım. O zaman 3200 çarpı 7 tam onda 5 yapacağım değil mi? Şu sıfırları sonradan koyalım. 5 kere 2 şunları sonradan koyacağım. 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 3 15. Bir de elde vardı 16. 7 kere 2 14. 14'ün 4 elde var 1. 7 kere 3 21. Bir de elde vardı 22. Peki topladım. 0. 6 4 daha 10. Onun 0 elde var 1. 2 2 daha 4. Burada da 2 vardı. Şimdi ne yapalım? Şu sıfırları da koyalım. Bir de burada ne vardı? Onda birler basamağında bir virgül vardı. Bunda ne yapacağım? Virgülü gelip buradan ayırıp şuraya koyacağım. O zaman toplam burada ne çıktı? 24.000 mililitre çıktı. Demek ki 1,5 kilogram mercimekten 24.000 mililitre çorba çıkıyormuş. O zaman ben ne yapacağım? Bu 24.000 mililitreyi 400'e bölersem eğer, 400 mililitreye bölersem eğer kaç tabak çıktığını bulabileceğim. Sıfırlar gitti. Sıfırlar. 24'ün içinde 4 kaç defa var? 6 defa var. 6 kere 4 24. Çıktı 0 0. Bir de burada 0 var. Bunu aşağı indim ve buraya yazdım. Dolayısıyla ne oldu? 60 tabak çorba çıkmış oldu. İkinci şıkkı da yaptık. Geldik diğerine, en sonuncuya. 3 kilogram mercimekten çorba yapılıp satıldığında kaç TL gelir elde edilir diyor. Şimdi burada ne yapacağız? Burada 1,5 kilogram mercimeği sormuştu. Şimdi 3 kilogram mercimekten çorba yapıp satacağız. O zaman benzer işlemler yapacağız aslında bakarsanız. 3 kilogram kaç gramdır? 3000 gramdır değil mi? O zaman 3000 gram bunun kaç katı olduğunu bulmak için ne yapacağım? 3000'i 200'e böleceğim. Sıfırlar gitti. 30'u 2'ye böldüm, kaç çıkar? 15 çıkar değil mi? O zaman 3000 gram 200 gramın 15 katıymış. Dolayısıyla bu 15'i ben bununla çarparsam eğer 3 kilogram mercimekten kaç mililitre mercimek çıktığını bulacağım. O zaman 3200 mililitreydi o. 3200 ile ben 15'i çarpmam lazım. Yine şu sıfırları sonra yazayım. 5 kere 2 10. 10'un 0 elde var 1. 5 kere 3 15. 1 de elde vardı 16. 1 ile 32'yi çarptım. 32. Topladım 0. 2 6 daha 8. 4. Bu iki sıfırı da yazdım. Ve ne oldu? 48.000 mililitre çorba yapmış oldu. Şimdi bu 48.000 mililitre çorbayı 400 mililitreye çorbaya bölersem eğer toplam kaç tabak çıktığını bulacağım. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. 48'i 4'e bölüyorum. 4'ün içinde 4 bir defa. 1 kere 4 4. 0 kaldı. 8'i aşağı indim. 8'in içinde 4 2 defa. 2 kere 4 8. 0. Bu sıfırı da buraya koydum ve buraya koydum. Ve kaç tabak çıkmış oldu? 120 tabak çıkmış oldu. Şimdi ne yapacağım? Bize ne diyor? Bu 120 tabak çorba satıldığında kaç TL gelir elde edileceğini soruyor. Dolayısıyla 120 tabak, her tabak 5 TL'den satılacağına göre 5 ile çarpılırsa eğer 5 kere 0 0, 5 kere 2 10, 10'un 0 elde var 1, 5 kere 1 5, 1 de elde vardı 6. Demek ki toplamda 600 TL gelir elde edilmiş olacak. Bu soruyu daha iyi anlayabilmek için birkaç kere daha tekrar yapabilirsiniz. Birkaç kere daha bakabilirsiniz. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.